Evet arkadaşlar, ben Muhammed Yasin Uslu. Bugün Minecraft'ta Survivor oynayacağız. Gördüğünüz gibi beş tane tahtamız var. beş dakika içinde ne kadar ilerleme yaparsak hepsini size kaydedip göndereceğiz. İnşallah izlersiniz. Abonelik yapmayı ve likelamayı unutmayın. Bugün <clears throat> Survivor bir. Gelecek günlerde diğer bölümler çıkacaktır. Birinci ağacımız bitti. beş dakikada ne yapabilirsek artık. Büyük ihtimal şöyle bir eve başlangıç yaparız veya da yatak falan yaparız anca. Çünkü beş dakika kısa bir süre. İkinci ağacımız bitti. Üçüncü ağaca geldik arkadaşlar. Bir yirmi tane ağacımız olursa herhalde koyun öldürmeye, av-, avlamaya falan çıkarım. Bu arada eğer online oynamak isteyen olursa gelebilir. Mesela ben ara sıra kardeşimle oynayabiliyorum. Şimdi teklif ediyorum. Oynayacak mısın?
Hayır.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi oynamıyor. Oynadığımız videoları fazla güzel olmadı. Çünkü her, her zaman kargaşa çıkıyor. İki kişi oynamak için profesyonellik gerekiyor yani kısacası. Evet, şimdi koyun avına geçiyoruz. Bir mesajımız geldi, bakıyorum. Neymiş? Önemli bir şey değil arkadaşlar zaten. Önceden yaptığım bir videoyu izleyebilirsiniz diyor. Kendi yaptığım videoyu mu izleyeceğim? Evet, neyse devam edelim. Bir koyun bulsak zaten diğerleri gelecek büyük ihtimal. Ama koyun kıtlığı var sanki. Gerçekten en yukarıya çıkarsam belki bulabilirim diye düşünüyorum ama orada bir şey var. Biraz şeyler görüyorum. Bu arada unutmayın, P E'de hiçbir şekilde Herobrine e, gele karışamaz P E'de. Sadece onun yardımcıları şey yapabilir. İşe burun sokabilir. Onlar da oyunu öyle ev çalmak falan, o evi yakmak falan o iş onları yapamaz. Ama sadece korkutur yani, ne diyeyim.
Yani sürekli havadan böyle değişik insanlar görünümünde şeyler çıkar. O yüzden yani şey yapar. Ee, insana bölümü kapattırır falan. Yani oyundan bıkmanıza neden olur. Çünkü Herobrine önceden iyi bir oyuncuydu. Kaldırmak istedikleri zaman virüs oldu. Virüs olmayı seçti. Ee, bu arada arkadaşlar kardeşim benimle gelmeyi şey yaptı. Şimdi onu bulmaya gideceğim. Geriden döneceğim. Ee, belki isimlerimizi görürüz. O zaman geriden şey yaparız. Çünkü iki kişilik daha güzel sarıyor. İnşallah bulacağız kendi birbirimizi. İnşallah bulacağız. Hmm. Et, etrafta daha yazısını göremedim, ismini. Gördüm, tamam, ismini görmüş bulunuyorum. Evet tamam. Yani bulduk birbirimizi. İsmini bulduk. Evet, tam önümde şu an Steve. Dostum hadi nereye gidiyoruz şimdi?
Yanında kaç tane odun ve ağaç var?
yirmi iki.
Balta falan var mı?
Hayır, daha yapmadım, yapacağım şimdi.
O zaman ilk önce biraz ağaç keselim. Ondan ya da senin yeterince ağacın var sanırım. Bana birkaç şey ver.
altmış dört. Al sen odun kes, ben de şey yapayım.
Balta ver bana.
Al. Sandıktan al. Tahta da koydum, onları da almak istersen alabilirsin. Şunlar dursun. beş dakika. Arkadaşlar beş dakika bugünlük bu kadar. Bir dahaki beş dakikada görüşmek üzere. Üyeli, üyeliğe abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Hadi Mücahit. Eşyalarını chat'e koy. Chat'se. Bu arada chat'e koymadığınız bütün eşyalar oyun kapandıktan sonra gidebiliyor. O yüzden e, bomboş bir şekilde e, oyundan çıkın ve oyunu öyle şey yapın. Kapatıyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.
İtlerim hadi.
Senin diyecek bir şeyin var mı?
Var.
Evet, söyleyebilirsin.
Minecraft'ı hayatta kalmada en önemli şey yavaş yavaş yükselmektir. Hızlıca yükselirsen çok kayıp verirsin.
Doğru söylüyor.
Suyu da etti.
Ben de ona katılıyorum.
Suyu da etti.